Alo. Uy.
bir iki üç dört beş altı sekiz dokuz on.
Çok yaralı.
Nereye iniyoruz? Sol sağ. Direkt.
Direkt buraya.
Tamam.
Mesela silah vereyim.
M iki yüz mü lan o?
Silah yok. Kaç ya.
Birini çektim hemen de. Canları yok. Mermim bitti benim. Aldın, çok iyi. H S'sin H S'si var.
Ben bayıldım.
Sen nasıl bayıldın lan?
Ben bayıldım. O adam bayıldı.
Dur bakayım. Görüyorsun değil mi adamı? Onun H S'si var bu arada.
Ha. Aha. Aha arkadaşım gitti. Baydın onları.
Orada bir de olması lazım. Şuradan bir silah alırsam.
Burası.
Çok iyi bu arada. Aynen hala orada adam var. Aşağıdayım ben. Adam var lan burada.
Keşke gitmeseydin aşağı.
Görüşün var mı?
Tam orada. Biri çıktı. Diğeri hala orada.
Adam mermiyi kafa attı.
Buraya kaçtı diyor.
Orada nerede o?
Ben baydım.
Baydın mı onu? Çok iyi.
Aha. Çıkan var hala. Sağdan gelecekler.
Altımızda var. Pusan var mı lan burada?
Hiç can falan yok. Şurada binada var. Tepenin ucunda zaten. Evde mi?
Tamam dur burada. Sanırım evde ya da eve sıkıyor, bilmiyorum. Ha evde.
Evde.
Tamam gördüm.
Bize mi bakıyor? Altta da biri var. Duvara geldi. Kır istiyorsan onu. Çekmeyeceğim. Arkası gelecek. Tam şurada.
Aynen orada da.
İlla diyor ki M iki yüzün tadına bak. Bombalarsın bu arada orada.
Hı. Atlayamıyor da.
Nasıl ya?
<laughs> Kuruma ateş atıyor abi.
Oynadım bu arada.
Bak atladı. Çok mermi harcadım.
Sol araba.
Araç.
Ah lan ara bizim araba da gitti ya.
Hayırdır lan?
Ben bir yere takılıyorum bak, burada bir şey var.
<laughs> Aracın üstünde durdum ben. Elimde bardak vardı var ya. Uçuruyordum yani.
Lan! Karşı. Çok iyisin.
Baydım. Oynuyorum ben. Sen gelirsin.
Nerede Biden'ı söyle.
Bombalayacağım. Şurada bir yerde. Aracın şurada.
O sürünüyorsa arka tarafa doğru kesin arkadaşı geliyordur.
Oha. Olabilir. Araç.
Üstü açık bu arada onun.
Yok. Başlayayım mı?
Yapıştır.
Çok az canları ya. Lan hep body mi gider ya?
Drava yapamadım biliyor musun? Arka tarafa indi adam ya.
Sen git abi bende.
Sen geçsene be abim. Sen mi sür?
Tamam sağ.
Sür abim.
Canlar az bu arada.
Sür sür. Deşeceğim onları sür.
Ya benzin yok ki.
Turbolama turbolama.
Bayman lazım. Ve turbo yok zaten. Patlayacak araç.
Gitme patlayacak.
Ölmüş lan. Hop sıkan var.
Abi yeleği alamıyorum. Yeterli alan yok diyor. Saçmalama bak.
Nereden sıktı o? He, karşıda.
Şurada. Kastı. Bir daha var orada.
Oraya oynanır. Ama araba yok.
Neyle?
Ah lan. Onlara biri mi bastı?
En son biz bastıydık ama bilmiyorum.
Onlara biri bastı bak, vurdu.
Geçecek abi sonra.
Kalkanın var mı?
Var mı yok. İstiyorsan buggy ile git. İçerinin dışında.
İçerinin dışında nasıl bir cümle lan?
Temiz. Ne kasıyor bu kadar adamlar gelecek.
Geliyor. Geç.
Nereden geliyor?
Benim bu taraftan.
Durdu mu?
Evlere doğru gidiyor.
Gitme evlere.
Şey yaptı. Arabayı susturdu.
Yok gitme abi.
Hop arka.
Arka.
Oy tam M dörtlük yer bu arada.
Bakıyorum buraya. Ben bakıyorum buraya, sen git abi.
Tamam. Ah lan.
Bot mu?
Bot. Biri de olması lazım.
Var.
Lan.
Bilmiyorum, bir şey olmaz yani. Isınma time. Haydi. Daha vuracağımız on beş kişi var. Robingo. Çekeyim yani. Hakkım olan ücret almaya gidiyorum.
Serial.
A M R.
Almayacağım.
Atalım bagajı M yirmi dördü.
Oğlum mantıklı fikirler verme bana böyle ya.
Ama aracı kaybetmemek lazım. Kendin gibi bakacaksın abi. En başta aracı bana salmayacaksın yani. Aa, aa.
Kulede değil mi o? Ulan içime doğdu biliyor musun?
Mantar dolu.
Tamam.
Kulede değil ama. Kule değil büyük ihtimal.
Ulan çıksana.
Ateş sesi gelmiyordu. Uzaktan gibi geliyordu.
O o.
Aldı gidiyor.
Ha bir şey yaptı. Dur bakayım.
Çıktı gidiyor.
Aldım.
Uy, uy, uy.
Adam arkadaşını bıraktı gitti ya.
O gidiyor hala.
Oy alt taraf var.
Aha.
Sen şey yapsana.
Hayır lan. Ne yapayım?
Abicim. Bir bak da bagi üstümüze geçmesin.
Ne yapayım?
E, M yirmi dört al da yere at. Arabayı falan patlatırlarsa sorun çıkabilir.
O zaman M G'yi atayım buraya.
Ah be. Ah be.
Bu evin içine attım.
Ulan buna buna harcamayayım dur.
Araç geliyor.
Nereden? Ulan.
İhale var galiba. Nerede bilmiyorum.
Ağaçta ağaçta. Öldü herhalde o. Araba.
Mermilerim yok. Sıfır.
Ne mermisi istiyorsun?
Yok yok. Reload'dayım şu an.
Ha.
Emin misin tek olduğuna?
Oradan inen bir kişiydi. Başka yok.
İyiyim ben bir loot'a.
Araba geliyor. Onu da aldım.
Katniss man.
Araba boş mu lan? Boşmuş. Benim M yirmi dördüm nerede? Ana alan nereye gitti bak. Görüyorsun değil mi?
Evin içine attım.
Acilen gitmeliyim. Evin içine nereye attım?
Bu ev değil diğeri.
Lan.
Adam geldi. Gereğini değil bedelini öderiz gel ya.
Alttan alanın içinden bir yere tutsak ya ya. Bombalanır mıyız?
Vallahi bilmiyorum. Sen bilirsin de. Mesela şuralar iyi gibi.
Alan dışı orası.
Solda iyi. Alan dışı değil. Sen bilirsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şurada bekleyelim bir.
Abi burası hiç olmaz. Tam bomba yeriz.
Araba. Arabayı al. Arabayı al. Araba sende. Çok iyi. Çok iyi. Aldım onu.
Burada kalalım o zaman. Zaten aracın benzini de yok. Son üç, iki.
O değil de alanı eğer şeye verirse var ya. ikiye iki mi kaldık şimdi?
Ben bir kalkan çağırdım. Adam geldi.
Adam geldi aynen. Öbürü de geldi. Ağaçta. Bekle.
Tamam bekliyorum.
Nasıl lan?
Bomba istiyor musun?
Yok, gerek yok.
Atamıyorsun ki abi.
Atıyordum normalde. Aldım.
Helal.
Easy win, easy life. Güzel daha yirmi beş kille.
yirmi beş kill mi aldın?
Evet.